Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Evet.
E, yarın otuz Eylül müydü neydi?
Evet. Evet. Evet.
sekiz Eylül.
sekiz Eylül okullar açılıyor.
Evet. Evet. Evet.
Bence bugün geziyorum, o yüzden Deniz son günlerim.
Anne nereye tırmanacağız?
Son günlerimizi yaşıyoruz.
Nereye?
Buraya ayı gibi tırmanacağız.
Evet.
Ne?
Oradan aşağı.
Nereye ayı gibi tırmanacağız?
Oradan aşağı koşacaksın.
Ayı gibi. Bayağı en dik yerden. En buradan mı? Ya da buradan mı? Evet arkadaşlar bakın. Buradan koşacağız. Ama burada üç yüz altmış derece normal bayır. Değil mi? Buradan koşacağız. Buradan da koşacağız. Çok sık. Buradan da çıkıyoruz. Ah, ben çıktım.
Buradan çıkıyoruz.
Biraz sanki çıkabileceksin. Tekrar yapacağım.
Hayır.
Yapmak mı? Şimdi ne yapacağız? Ay senin ben yapacağın işi. Başka ne yapacağız?
Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Ya ne yapacağız?
Ne